Merhaba, hoş geldiniz. ETS 2'de şoförlerinizin iş yapıp yapmadığını nasıl anlarsınız? Şoförlerinizi nasıl kontrol edeceksiniz? Kim çalışıyor, kim çalışmaya? Bunları nasıl tespit edeceksiniz? Şimdi bu videoda bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle oyunuza giriş yapıyorsunuz ve aşağıda bakın şoför yöneticisi var. Şoför yöneticisine tıklayın. Bu açılan pencerede bu grafik aslında size hemen hemen her şeyi anlatıyor özet bir şekilde. Bakın şurada, şu en üstteki benim zaten. Şu oyuncu olan benim. Bunu sayma. Ve ikinci sıradan başlayalım. Mesela şu. Şuna tıklayalım abi. Gördüğünüz gibi para kazanmıyor. 0 euro. Bu şoförün üstüne tıkladığımız zaman sol ekrandaki göstergede bilgileri var. Bu emicem yaş 70, iş bitmiş. Belli ki iş bitmiş. Çünkü çalışmaya. Para da kazandırmıyor. Bakın nasıl anlarız şunu. Bugüne kadar 266 bin kilometre kat etmiş. Mesafe başına 1 euro kar getirmemiş. 266 bin kilometreden. Yani bu dayımın gözü toprağa bakıyor. Bu dayıcığımı her ne kadar profili son derece gelişmiş olsa da, usta bir şoför olsa da dayıcığım bize para kazandırmadığı için bunu ne yapmamız lazım? İşten çıkarmamız lazım. Çünkü bize hiçbir faydası yok. Yukarıdaki göstergeye bakalım. Bizden bakın 581 euro maaş alıyor bu ihtiyar. Mesafe başına ortalama kar 0, ortalama günlük kar 0. Bu adamı hemen işten kovmamız lazım. Bize hiçbir faydası yok çünkü. Hemen işten çıkar diyoruz. İşine son veriyoruz. Bu ihtiyarı kovduktan sonra bir de para kazanan birine bakalım. Kimmiş bu? Hank ablamız. Profili oldukça gelişmiş. Bakın burada. Bu şoförümüz de 581 euro maaş alıyor bizden. Teslimat başına 16.68 alıyor. Kilometre başına 16.68 euro alıyor yani. Neyse. Ortalama günlük karı bize 6500 euro. Yani buradan ne anlıyoruz? Bu şoför bize para kazandırıyor. O yüzden bu şoförü elimizde tutmamız lazım. Bakın bir tane şurada yine bir sıfır var. Bu ablamız da para kazanmıyor. 576 euro maaşı varmış. Ortalama günlük karı sıfırmış abi. Şimdiye kadar 276 bin kilometre mesafe kat etmiş. 276 bin kilometre mesafe başına kar yok. Gördünüz mü? Bu ablamızı da hemen işten çıkartıyoruz. Bakın burada var bir tane. Yine 262 bin kilometre mesafe kat etmiş. Fakat bize hiç kar getirmemiş. Ortalama günlük kar sıfır. Bakın burada da yazıyor. Hemen bunu da işten çıkartıyoruz. Bu sıfır olanları işten çıkartıyorsunuz çocuklar. Hiç gözünün yaşına bakmayın. Gönderin gitsin. Nereye giderse gitsin. Nereye giderse gitsin. Nerede çalışıyorsa çalışsın. Bize bulaşmasın. Para kazanmıyorsa o şoföründen bizim işimiz yok. Şöyle bir bakalım hızlıca. Bak bir tane de burada var. Bak ablam yan gelip yatıyor bak. Hiç. Maaş isterken istiyorsunuz. Para kazandırmaya geldiği zaman yok. Hemen işten çıkartıyoruz abi.
Hiç. Acıman. Bakın burada da var. Bak bu abicim de para kazanmaya. Gönder gitsin. Gönder acıma gönder. Bak Emine ablamız. Yani profillerinin gelişmiş olması sizi yanıltmasın. Bu şoförleri zaman içerisinde arada sırada kontrol etmeniz gerekiyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şoförlerinizi yani çekicilerinizi dorsesiz bırakmamanız gerekiyor. Şayet şoförünüzün dorsesi yoksa size getireceği olan kazanç düşük olacaktır. Verimlilik düşük olacaktır. Bunun için de garaj yöneticisine geliyorsunuz. Sanırım bir Calais de vardı. Şu Calais garajıma tıklıyorum. Bakın şu şoförün dorsesi yokmuş. Calais garajımda şu anda bir tane çekici olmasına rağmen dorse bulunmuyor. Verimliliği düşer. Her ne kadar burada para kazansa da verimlilik düşer. Bakın verimlilik zaten %23'müş. Şayet bunun dorsesi olmuş olsaydı verimlilik %50 %60'a kadar çıkabilirdi. Şimdi bu şoförümüze bizim dorse temin etmemiz lazım. Hangi garaj? Calais garajı. Hemen yukarıdan dorse alımı diyelim. Şöyle kron dorselerden, güzel dorselerden bir tane satın alayım. Satın al diyelim abi. Ve Calais garajımıza gönderelim. Calais burada bakın. Tamam diyelim. Ve Calais garajımıza dorse göndermiş olduk. Artık şoförümüzün de bir dorsesi var. Şuradan hemen bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi dorse yerine ulaşmış. Artık bu şoförün verimliliği daha da artacaktır. Yani ilk zamanda çalışan şoförler zaman içerisinde artık çalışmayı bırakıyor olabilir. Para kazandırmayı bırakıyor olabilir. O yüzden bunları arada bir böyle bakın şu Dominik abimiz de bakıyorsun çakı gibi adam. Gencecik adam. Taşı sıksa suyunu çıkartır. Ama çalışmaya yok. Şuna bak. Mesafe başına kar, para kazanmadığı gibi bir de eksi de. Eksi 0.35 euro kilometre başına. Bize para kazandırmadığı gibi bizi bir de yiyor ufak ufak. Hemen bunu da işten çıkartıyoruz. Para kazanan şoförler şu kısımda belli zaten bakın. Gördünüz mü? Mesela şuna tıklayalım. Bakın şu ablamız mesafe başına 10.000 euro bize para kazandırıyormuş. Gördünüz mü? Ortalama günlük karı 6.900 euroymuş. Bak bu maaşını hak ediyor işte. Anasını ak sütü gibi hak ediyor. Buna dokunmayacaksınız. Şu kısımda 0 varsa en sağda 0 olan şoförü inceleyip işten çıkartabilirsiniz. Peki işten kovduğumuz şoförlerin yerine nasıl şoför bulabiliriz? Bunun için öncelikle çekici yöneticisine bir gelelim. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Hangi aracımızın şoförü var, hangi aracımızın şoförü yok? Önce bunu tespit etmemiz lazım. Örneğin şu anda şu aracımızın şoförü yokmuş. Muhtemelen az önce kovduk.
Buna bir şoför bulmamız lazım. Şurada bakın şoför tahsis edilmedi yazıyor. Yani şoförü yok bu aracın. Hemen buna tıklıyoruz ve buradan kendimize bir şoför arıyoruz. Muhtemelen şöyle profili dolu olan şoförlerden seçerseniz sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Örneğin şu şoförü işe alabiliriz. 550 euro artı teslimat başına, kilometre başına 15 euro istiyormuş. Tamam. Para kazandırsın da para sorun değil. Şoförü tutalım. Evet diyelim abi. Ve az önceki aracımıza bakın gördüğünüz gibi şoför tahsis etmiş olduk. Şimdi bakın şu aracımızın da şoförü yok. Bunu da az önce kovduk muhtemelen. Şu alana tıklıyoruz ve kendimize şöyle bir şu bak genç uşak bu çalışır bak, bunun istikbali var. Yaşı da genç. Bunu alalım, şoförü tut diyelim. Evet diyelim ve yine bu aracımıza da gördüğünüz gibi şoför tahsis etmiş oluyoruz. Bu şekilde şoförlerinizi alabilirsiniz. Bir tane daha var sanırım. Evet, şu Renault'un da yok. Hemen buna da bir şoför tahsis edelim. Şöyle heh. Genç olsun, istikbali olsun. Şöyle bakıyorum şuna. Ha, DAF'ın da yokmuş. DAF'ı da alalım bir tane hemen. Hı. Tamam. Araç filomuz geniş olduğu için şunun var mı? Şu Iveco'nun var mı? Bu Iveco'nun da yokmuş. Bunu da alalım abi. Hızlı bir şekilde. Heh. Evet. Bunlar benim kullandığım araçlar olduğu için şu 4 tanesi. Bunları şoför almayacağım şimdilik. Evet. Şoför takibi ve şoför işten çıkarma, şoför alma, aracınıza şoför alma işlemi böyleydi. Bu şekilde şoförlerinizi takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Bay bay.